Şimdi rengime takıldılar ya, David'den beri söyledim. Özür dilerim. David'den beri de yapmak istemiyorum. İçimden de dürtüklüyor bir şey. O dürtükleyene cevap vereceğim. Konuyu bitireceğim. Şu mikrofonu Erkan'a ver. Erkan sen de hakkını helal et. Cübbenin rengi Erkan'a ait. Ben sözü Erkan'a bıraktım. Geceniz hayırlı olsun. Erkan anlatsın, kalkacağım. Kısa. Sesini aç.
Efendim rüyamda Allah'ı gördüm. Allah'ın üzerinde sizin şu anda giymiş olduğunuz hırka vardı.
Allah'ı görmüş hocam. Rüyetullah haktır İmam-ı Azam. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allah'ı rüyasında gördü. Sahabeler Allah'ı rüyasında gördü. İmam-ı Azam Hazretleri diyor ki ben 99 kez Allah'ı çocuk suretinde rüyamda gördüm. Devam et.
Kalbime, gönlüme Allah olduğunu hissettirdi. Sırtı bana dönüktü. Ben yüzünü görmek istedim. Bekledim.
Devam et.
Yüzünü gördüğümde yüzü sizin yüzünüzdü. Bana tebessüm ediyordu.
Bu kadar. Ondan sonra da bu rengi cübbeyi diktirmiş getirdi bana. Geceniz hayır olsun. Sürçülisan ettiysek affola.